Soğuk bir İstanbul akşamından merhaba sevgili dostlar. Asmalımescit Dürümcüsü'ne geldik. Burası küçük bir mekan ama Antakya mutfağının en güzel lezzetlerini büyük bir nefasetle servis ediyorlar. Gelin birlikte içeriye neler var bakalım.
Neler söyledik? Karışık Antakya kebap tabağı, sarma Antakya kebabı. Ondan sonra bir sürü mezelerimiz var burada. Tabule, humus, zahterli zeytin salatası, muhammara, baba ganoush. Hepsi birbirinden lezzetli. Mutlaka kaydedin.